Reis Bey. seksen sekiz yapımı Reis Bey filmi, kanunlara bağlı katı bir hakim olan Reis Bey'in psikolojik dönüşümünü anlatıyor. Reis Bey, kanunlardan taviz vermeyen sert biridir. Bir gün annesini öldürmekle suçlanan bir zanlının davasına bakar. Bütün deliller zanlının suçlu olduğu yönündedir. Reis Bey buna dayanarak idam kararı verir. Fakat sonradan adamın suçsuz olduğu anlaşılır. Buradan sonra ise Reis Bey'in vicdanıyla arasındaki savaş başlar.
Muradım akreplerle halleşmek, onları okşamak.
Ne çıkacak bundan?
Yumuşayacaklar, ağlamayı öğrenecekler.
Akrepler ağlamayı öğrenecek ha? <laughs> Gülmeyi desen neyse.
Akrepler ağlamayı öğrenecekler. Taş öğrenir de ağlamayı, akrep öğrenmez mi?
Neredeymiş ağlayan taş?
Karşında ben.
Bu olaydan sonra başına gelecekler ise asla tahmin etmediği olaylardır ve Reis Bey merhamet davasını daha fazla insana anlatmaya imkan bulacaktır.
Derviş Zaim'in yapımcılığını ve senaryosunu üstlenerek yönetmen koltuğuna oturduğu Gölgeler ve Suretler iki bin on bir yapımı tarihi dram filmidir. Başrollerini Buğra Gülsoy, Hazar Ergüçlü ve Osman Alkaş gibi oyuncular paylaşmaktadır. Adının milli kültür ve değerimiz olan Hacivat ve Karagöz oyunlarından esinlenildiği bu film, gerçek olaylardan etkilenerek beyaz perdeye uyarlanmış ve alt başlıklarıyla şimdiye kadar toplamda dokuz ödüle layık görülmüştür. Filmde bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Kıbrıslı Türkler ve Rumlar arasında başlayan tartışmalar, zorla evlerinden, yurtlarından sürülen ve baskı, zorbalıklarla yaşamaya çalışan Türklerin mücadelesi anlatılmaktadır. Gölge sanatçısı babasıyla beraber evlerinden kovulup tehditlerle başka yerlere gitmek üzere yola çıkan Ruhsar'ın bu yolda başına gelenler filmin ana olayıdır. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteğiyle hazırlanan film, toplumlar arası çatışmaların oluştuğu bu dönemde Kıbrıs'ta yaşanan olaylara ışık tutması amacıyla yapılmıştır. Ana konuya ustalıkla değinilmesi, anlatılmak istenenlerin doğrudan yansıtılması gibi pek çok unsur filmin izlenebilirliğini artırıyor. Fakat filmde iki tarafın da konu alınmasından ötürü çokça yer verilen Rumca diyalogların anlaşılmaması sebebiyle akışı bozmaması için Türkçe altyazı seçeneğiyle izlemek izleyiciler için çok daha iyi bir yöntem olacaktır.
Görünmez olsalardı neler yaparlardı?
Çalar çırpar ham yaparlardı. İsterlerse katliam bile yaparlardı.
Evine dönecek misin?
Hayır, şehre yerleşeceğim.
Aklınla gerçeği arayacaksın o zaman.
Köyden attılar bizi Urum'dan. Dikkat edin de burada gelecekler.
Και γιατί εντέθαψες αφού φέρνει
Ben hemen geliyorum.
Şimdi gidelim, babamı bulalım lütfen.
Tamam, Ağlama.
Abim kayboldu.
Siz aramazsanız ben ararım babamı.
Kız başına nasıl arayacaksın?
Hepiniz korkaksınız.
Burada benim söylediğim olur, tamam mı? Ben ne söylersem onu yapacaksınız.
Türk olduğumu söyleme.
İnatsa. Sen de hiç utanma arlanma yok mu bre?
Bela bir karagözcü arar.
Karagözcü ararmış. Ay. Dur, Ruslar ne yaptı?
Kim vurdu? Hristo.
Ruslar bir şey yaptı.
Küf filmi, yönetmenliğini Ali Aydın'ın yaptığı, iki bin on iki yılında vizyona giren dram türünde bir Türk sinema filmidir. Başrollerinde Ercan Kesal, Muhammed Uzuner ve Tansu Biçer'in yer aldığı bu film, Antalya Altın Portakal Film Festivali İzleyici Ödülü'ne layık görülmüştür. Demiryolları işletmesine ömrünü adayan yol bekçisi Basri, yalnız bir hayat sürmektedir. Hayattaki tek varlığı olan oğlu Seyfi, bundan on sekiz yıl önce üniversite öğrencisiyken gözaltına alınmış ve o günden sonra hiç kimse Seyfi'den haber alamamıştır. Seyfi sanki hiç var olmamış gibi ortadan kaybolmuştur. Bu durumda ne ölüdür Seyfi ne sağ, ne vardır ne de yok. Dahası Seyfi ortadan kaybolduktan altı yıl sonra Basri'nin karısı da vefat etmiştir. Hayattaki kayıplarından sonra gitgide içine kapanan ve toplumdan uzaklaşan Basri, içinde onu günden güne çepeçevre saran Seyfi'nin geri döneceğine dair bir umut yaşatmıştır bugüne kadar. on sekiz yıl boyunca her gün kontrol etmek için üzerinde yürüdüğü tren yolları, her ayın başında ve ortasında oğlunun bulunması için gerekli yerlere dilekçeler yazması bu umudun somut bir kanıtıdır adeta.
Niye? Niye ölmedim ben? Tipiye tutuldum bilerek. Yolda. Bir gün sonra buldular beni. Yine ölmedim. Sübyanlıkta bin türlü iş geldi başıma. Ölmedim. Askerde sarılığa tutuldum. Yine ölmedim. Niye ölmedim ben? Kader. Demek ki benim kısmetimde, nasibimde buymuş. Kimse bilmedi benim halimi. Bilmesin de. Oraya oturan herkes hesap sordu benden.
Bin türlü iş getirdiler başıma. Ama vazgeçmedim. Allah ömür verirse de vazgeçmeyeceğim.
Senaristliğini ve yönetmenliğini Derviş Zaim'in yaptığı Balık filmi on yedi Ekim iki bin on dörtte vizyona girdi. Başrolde Bülent İnal ve Sanem Çelik'in bulunduğu doğa ve insan ilişkisinin adaletini konu alan film, balıkçılık ile geçinen küçük bir sahil kasabasında konuşamayan hasta kızı ve karısıyla yaşayan Kaya'nın kızını iyileştirebileceği kadar para kazanabilmek için yanlış yollara başvurması ve sonrasında bu hatanın kendi hayatını nasıl etkilediğini konu alıyor. Film severlerin insanoğlunun doğaya verdiği zararı konu alan film isteklerine duyarsız kalmayan Zaim, hem filmin işleyişinde izleyene düşünmek için temponun yavaşlığı ile verdiği zamanla, hem de doğanın güzelliğini sunan o güzel manzaranın baharatı ile lezzetini ve etkisini yıllarca hissedebileceğimiz kalıcı bir iş çıkardı.
Ben sadece kızımı görmek istiyorum.
Bundan emin misin? Seni görmek istemeyebilir.
Olsun. Hikayemi anlatacağım ona.
Baba balık.
Rüyamda dedemi gördüm.
Göl için bir şey yaparsan Deniz iyileşecek dedi.
Deniz'i doktora götürdük biz. Tedavisi devam ediyor. Gidip oradan bir balık alıp geleceğim.
Bu ilaçlar sakat biliyorsun.
Biliyorum biliyorum. Ben para kazanmak istiyorum. Deniz. Kızım. Deniz.
Beni bırak.
Uzun Hikaye, Mustafa Kutlu'nun kaleme aldığı aynı adlı öyküsünden uyarlanan, senaryosunu Yiğit Güralp tarafından yazıldığı ve yönetmenliğini Osman Sınav'ın yaptığı iki bin on iki yapımı Türk filmidir. Başrollerini Kenan İmirzalıoğlu, Tuğçe Kazaz, Ushan Çakır ve Damla Sönmez gibi ünlü oyuncuların paylaştığı filmin hazırlık aşamaları on yıl sürmekle beraber çekimleri sekiz haftada tamamlanmıştır. Filmde dedesiyle birlikte Bulgaristan'dan göç ederek İstanbul'a yerleşip aile kurmaya çalışan Bulgaryalı Ali'nin hikayesi anlatılmaktadır. Ali, dedesi tarafından eşitliğe ve adalete inanan mert biri olarak yetiştirilmiştir. Bu sebeple hayatı boyunca gittiği her yerde sorunlar yaşayan ve belli bir yerde barınamayan biri olmuştur.
İlle de bir isim takacaksanız haktan, eşitlikten, alın terinden yanayım.
Neticede burada da ne kadar kalacağımız belli değil.
Bir dakika, bir dakika.
Benim hiçbir yere gitmeye niyetim yok. Sen zaten her yerden bir bahane bulup kaçtın.
Yıllarca ailesinin geçimini katiplik gibi işlerde çalışarak sağlayan Ali, haksızlığa uğramayı hiç sevmeyen ve başkası söz konusu olunca da göz yummayan biri olarak, gittiği her yeri güzelleştirmek ve sadece eşitlik istemesi sebebiyle bile bencil insanların oyunları ve tuzaklarıyla yaşadığı kasabadan kovulur. Bu sırada oğlu Mustafa büyümektedir ve babasından farklı olarak kendi hikayesini yazmaya başlar. bin dokuz yüz yetmişlere kadar olan dönemde geçen bu film hem kitabın hem de filmin kahramanı Ali'nin oğlu Mustafa'nın ağzından anlatılmaktadır. Film eleştirmenlerinin büyük bir kesimi tarafından oldukça beğenilen ve izlerken hissettirdiği farklı duygularıyla ön plana çıkan bu eser, iki bin on üç yılında Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından Aile Büyük Ödülü'ne layık görüldü.
Yazıyor, yazıyor abiler yazıyor. Sinemayı yakıp Münir'i kaçıran Bulgaryalı Ali'nin destanını yazıyor.
Hadi toparlan yavrum. Bu istasyonda iniyoruz.
Baba biz şimdi buraya neden geldik?
Uzun hikaye be arkadaş.
Dinlemekten usanmazdım. O da ne zaman sorsam yorulmadan anlatır, beni küçük bir çocuk gibi görmez. Bir arkadaşı, bir akranı yerine koyar, öyle anlatırdı.
Değiştireceksin o zaman kaderini. Baban gibi kendi kaderini kendin yazacaksın.
Peki şefim, sen tanıyor musun bu adamı?
Yok, yeni tanıştık. Ama çok iyi adam.
Hani hep nerelisiniz diye sorarlar ya, ben Sevda köylüyüm. Orası neresi derseniz anlatması uzun hikaye.
Kıvanç Tatlıtuğ'un iki bin on üç yapımlı Kelebeğin Rüyası'ndan bu yana rol aldığı ilk sinema filmi olan Hadi Be Oğlum on altı Şubat iki bin on sekiz tarihinde seyirciyle buluştu. Kaş'ta çekilen film, büyüleyici bir o kadar da hüzünlü bir baba oğul hikayesini tüm samimiyetiyle beyaz perdeye taşıyor. Kıvanç Tatlıtuğ'un balıkçı Ali'yi canlandırdığı filmde Alihan Türkdemir, Efe karakterine hayat veriyor. Filmin oyuncu kadrosunda ayrıca Büşra Develi ve Yücel Ertan da yer alıyor. Bir balıkçı olan Ali, hayatını küçük oğlu Efe'ye adamıştır. Ali'nin bu hayatta tek tutunduğu dal, oğlu Efe olsa da Efe diğer çocuklardan maalesef ki farklıdır. İletişim sorunu olan Efe, gülüp oynayan, duyduklarına tepki verebilen bir çocuk değildir. Oğluyla bağ kurmaya çalıştıkça daha da yalnız hisseden Ali'nin en büyük isteği ise oğlunun onu anladığını bilmektir. Babasının, annesinin ve sevdiği kadının anılarının yükünü de içinde taşıyan acılı babanın oğluna duyduğu sevgi ikisinin de hayatını şekillendirecek.
Bak oğlum. Sana ilk ve son defa anlatacağım annenin hikayesini.
Ben Haşmet Bey'e bakmıştım ama.
Bir deniz kızıydı.
Efe!
Bu çocuk ne zaman iyileşecek?
İyileşecek bir şey yok Ali. Dünyaya alışacak ya. Ve sen de ona bu konuda yardım edeceksin, çabalayacaksın.
Ben bu çocuğa bakamıyorum. Anası gelsin baksın. Yetemiyorum ben bu çocuğa, anladın mı?
Ben sana nasıl yettimse sen de öyle yeteceksin.
Efe bana bak. Bir kere bak lan benim suratıma. Hadi be oğlum be. Bir kere olsun gözüme bakmadı benim ya. Bir kere bana baba demedi lan.
Ali, Efe orada. Ona ulaşmanın, onunla anlaşmanın bir yolunu bulmak zorundasın oğlum.
Ortak. Sana bir şey getirdim ortak. Yanarlı dönerli leylekler getirdi bana bunu.
Ali bu çocuk çalıyor.
Vallahi çalıyor abi ya.
Sen çıkmışsın burada çalacaksın çalmayacaksın. Önemli değil bunlar.
Efe!
Sadece bir tek şey var içimde. Baba mıyım değil miyim onu hissedemiyorum hala.
Baba geldi!
Hadi hadi.
Hadi.
Benim Dünyam. Varlıklı bir ailenin kızı olan Ela'nın henüz iki yaşındayken kör ve sağır olduğu anlaşılır. Ailesi bu haberle yıkılır. Ela zamanla büyür ve evde her istediğini yapabilen bir çocuk olarak yetişir. Babası onu bu davranışlarından dolayı akıl hastanesine göndermeye karar verir. Fakat annesi babasının bu kararına şiddetle karşı çıkar ve kızı için bir öğretmen aramaya koyulur. Sonunda Mahir Hoca'yı bulur ve kızını ona emanet eder.
Ela'yı şimdi vermeyeceğim size. Henüz daha hiçbir şey öğrenemedi yavrum. Kelimeyi biliyor, manasını bilmiyor. Hala suya kaşık diyor. Daha yolumuz uzun.
Ne kadar uzun. On dokuz gün oldu.
Sözümüz yirmi gündü. Daha birkaç saatimiz var.
Birkaç saatte ne değişebilir ki?
Çok şey değişebilir. Cereyan kesildiği vakit ne zaman geleceğini biliyor muyuz? Hayır. Bir an karanlıkta kalıyoruz. Ama o ışığın geleceğini biliyoruz.
Mahir Hoca sıra dışı tarzıyla Ela'ya bir türlü bulamadığı şeyi vermek üzere İstanbul'a gelir. Ve Ela için yepyeni bir hayat başlar.
yüz yirmi filminin hazırlıkları Haziran iki bin beşte başladı ve yaklaşık iki yıl sürdü. Filmin senaryosunu Özhan Eren, yönetmenliğini ise Murat Saraçoğlu üstlendi. Filmin oyuncu kadrosu Özge Özberk, Emin Olcay, Cansel Ekin, Oytun Öztamur ve Demir Karahan'dan oluşmaktadır. Film konusunu yaşanmış ve çok dramatik bir olaydan almaktadır. Van, bin dokuz yüz on dört Haziran. O günler ülkemizin büyük toprak kayıpları ve milyonlarca insanımızın da büyük perişanlıklar yaşamasına neden olan Balkan Harbi'nden henüz kurtulduğumuz günlerdir. Yaralarımızı sarıp ülkemizi feraha çıkartmaya çalıştığımız barış günleridir. Ancak o günler de çok sürmez. Yaz aylarında Avrupa'da başlayan Birinci Dünya Harbi ülkemize de sıçrar. Ruslar Doğu Anadolu'da Erzurum istikametinde taarruza geçerler. Büyük bir isyana gebe olan Van'daki jandarma tümeni şehirden ayrılır ve Kafkas cephesinde Ruslarla ölüm kalım mücadelesine girişir. Aralık bin dokuz yüz on dörtte Sarıkamış Harbi'nin başlamasıyla birlikte çatışmalar yoğunlaşır ve bir gün jandarma tümeninin de cephanesi tükenir.
Van'da az da olsa cephane vardır. Sınırdaki askerlere gönderilmek istenir fakat elde doğru dürüst kanı bile kalmadığı gibi eli tüfek tutan hemen herkes de cephededir. Hiçbir çare bulunamaz. Neticede yaşları on iki ile on yedi arasında değişen çocuklar gönüllü olurlar. Hemen hazırlıklara girişilir. yüz yirmi çocuk bin dokuz yüz on beş Ocak ayının donduran ayazında cephaneyi sırtlanır, karlı dağlara doğru yürümeye başlar. Ama bu büyük yolculuk yüz yirmi çocuk için hiç de kolay olmayacaktır. Ne pahasına olursa olsun görevini tamamlayan çocuklar Van'a geri döner ama sadece kırk tanesi. Geriye kalanlar yolda donarak şehit olmuştur. Film bu kahraman çocukların gerçek hikayesini anlatır. Filmin çekimleri Van ve Safranbolu'da yapılmıştır. Eski bir film olmasına rağmen film konusu ve gerçekçi çekimleri sayesinde izleyenleri derinden etkilemiştir.
Türk doğarız. Türk yaşarız. Türk gezeriz her zaman.
Selim! Selim! Enveroğlu Hakkı! Sabitoğlu Cemal!
Taşınıyor musunuz yoksa kaçıyor musunuz oğlum?
Bu defa biz kiminle harp edecekmişiz? Ateş!
Seferberlik başladı. Asker olanlar silah başına.
Umut Turagay, yönetmenliğini yaptığı Güzelliğin Portresi'yle korku türünde sinemamızı esir alan ve fazlaca tüketilen cin konulu filmlerden uzak bir hikaye sunuyor seyirciye. Film büyük bir gizemle başlamakta ve olaylar yavaş yavaş çözülmektedir. İçerisinde çok fazla ters köşe de bulunduğundan temposunu yitirmeden kendini izletmekte, bu şekilde seyirciye çözümü çok da kolay olmayan bir akış sunmaktadır.
Uzun zamandır görüşmediği babasının ölüm haberini alan Nisan, eşi ve kızıyla apar topar babasının evine gelir. Yıllar önce kaçarak ayrıldığı köşke geri dönünce burada tuhaf olaylarla karşılaşır. Kaçıp kurtulduğunu sandığı geçmişi Nisan'ın peşini bırakmaz, onu ardında bıraktığı gerçeklerle yüzleşmek zorunda bırakır. Bunlarla uğraşırken bir de babasının gizemli ölümünü çözmeye çalışan polisin sorgulamalarına maruz kalınca kendini iyice kapana sıkışmış hisseder ve ailesini koruyabilmenin tek yolunun köşkte yaşanan gizemi çözmek olduğunu anlar.
Kardeşim için Der'a, yönetmenliğini Murat Onbul'un yaptığı, başrollerinde Cem Uçan, İlker Kızmaz, Mehmet Çevik gibi oyuncuların yer aldığı iki bin on sekiz yapımlı dram aksiyon filmidir. Film, gerçekte yaşanmış olaylardan esinlenilerek bir ağabey kardeş hikayesi üzerine kuruludur. Filmde Ali, rejime muhalif olduğu için şiddete maruz kalan ve ülkesinden ayrı düşen bir gençtir. Yıllar sonra annesi ve kardeşi Ömer'in yanına Suriye'ye döner. Kardeşi Ömer'in de tıpkı kendisi gibi Baas rejiminin haksızlıklarına karşı oldukça öfkeli olduğunu gören Ali, kardeşini kontrol altına almaya çalışır. Fakat buna fırsat bulamadan Ömer ve arkadaşlarının tutuklanan öğretmenleri için muhaberat karargahının duvarına yazdıkları yazılar, Baas rejimi karşıtlığı sebebiyle çocukların tutuklanmasına sebep olur. Aşiret yapısının güçlü olduğu Dera'nın aşiret reisleri, Dera Muhaberat Başkanı Atıf Necip'ten çocukların iadesini isterler. Ancak Atıf Necip tarafından rencide edilerek reddedilirler. Bunun üzerine Ali, kardeşini ve diğer çocukları kurtarmak için büyük bir mücadele başlatır. Bu süreçte rejimin şiddet kullanması ve kan akıtması Suriye halk ayaklanmasına giden yolu açar. Suriye halkının verdiği mücadeleyi anlatan bu film, hepimizin Suriye halkının yaşadığı zorlu süreci anlayabilmesi adına önemli bir yapıttır.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود.
وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم.